Merhaba sevgili ikizler.
Sevgili ikizler, nasılsınız? İyi misiniz?
İkizlerde tutulma var. Ay tutulması.
İkizler. Ay tutuluyor sizde. Ay sizi tutuyor. Ay dede size geliyor. Çanlar çalıyor dediğimiz son zamanlardan beri hayatında önemli değişimler yaşıyorsun sevgili ikizler. Bu yaşadığın değişimler içinde büyüyor, gelişiyor, ilerliyor. Jüpiter'in de seninle beraber yapmış olduğu E'ler yüzünden büyüyorsun, gelişiyorsun. İşlerin ve kariyerin az da olsa iyi gidiyor. Aşk hayatında bazı gelişmeler var. Seçimlerini daha doğru yapabiliyorsun ve mutlu olabiliyorsun. Bu güneş tutulmasından hemen sonra 28 Kasım'da, yani bu hafta karşımıza çıkacak ay tutulmasıyla bu değişimlerle ilgili bir döneminde yavaş yavaş sonuna geliyorsun. 25 Mayıs'ta oluşacak olan son tutulma döngüsüyle beraber bu son 6 aylık dönemi çok daha keyifli ve neşeli geçirmen gerekiyor. Neler olabilir ikizlerde? Ne dersin sevgili Demet?
Evet sevgili ikizler, bu tutulma sizin birinci evinizde gerçekleşiyor. Aynı zamanda tutulma sırasında sizin gezegeniniz Merkür Retrosu da sona eriyor. Bunun yanı sıra 6. evinizde Venüs-Satürn arasında bir kavuşum olacak. 8. evde de Mars-Plüton arasında bir kavuşum olacak.
Para gelecek.
Evet, bu ikisi çok güçlü destekler aslında.
Mesela şöyle iki tane destek açısı var. Çok ağır bir hastalığı olan bazı ikizlerler sağlık bulacaklar.
Hı hı.
Nasıl? Ağır bir hastalığın var, operasyon geçirmen gerekiyor. Ameliyat olursun. Tutulma ani bir operasyona sebebiyet verebilir. Böbrek taşı, bel fıtığı, kasık fıtığı, buna benzeyen sorunlarla ilgili bir şey ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Hemen ameliyat olursun ve düzelirsin. 6-8 budur.
Hı hı.
İyileşmeyi temsil eder. Bazıları da kendi işleriyle ilgili primler alırlar. Bu yılbaşı veya işte Şubat'ı bulabilir.
Evet. Hı hı.
İyi bir satış yapabilirler. Maddi gelirlerde artışlar olabilir. Sağlıklarıyla ilgili bir düzelme olabilir.
Hı hı.
Aşk hayatını çok etkilemese bile iş yerinden karşısına çıkabilecek bir aşk onları etkileyebilir.
Evet. Evet. Evet.
Yani bunların detaylarını görebilmek için bizim bilinç okulunda bir, yükselen burcunuzla alakalı olguyu bilmeniz gerekiyor. Yükselen burcunuzu biliyorsanız ikizler, yani öz burcunuz ama yükselen burcunuzla beraber tutulmayı değerlendirerek o zaman çok daha net görebilirsiniz. Bir de biz 28 Kasım akşamı sevgili Demet, ben Oğuzhan Ceyhan Bilinç Okulu'nda tutulmayı Bilinç Okulu Genel Merkezi'nden hem izleyeceğiz hem de size canlı yayınlarda, canlı chat odasında sorularınızı birebir cevaplayabileceğiz. Bu soruları cevaplarken yani gerçeği söylemek gerekirse arkadaşlar, Biraz kalabalık olacağı için önceden bazılarınızın bize mail atması, maille kendilerini bildirmesi daha önemli olacak.
Evet. Evet.
Çünkü daha önce böyle bir organizasyonda bazılarının sorularınızın cevaplayamadığımızla karşılaştık. Bunu istemiyoruz.
Evet.
Sonuna kadar bu çalışmamız ücretsiz bir çalışma. Sırf sizleri sevdiğimiz için İkizler ve Yay burcunun bu tutulma döneminde hepinize böyle bir desteğimiz olacak.
Hı hı.
Sizleri seviyoruz. Sizler için varız. Bir tık kadar yakınız. Sevgiler.
Hoşça kalın.